Tamam, koydum.
Evet, yerleştirdim. Evet.
O zaman sen başla biraz. Hep ben başlıyorum.
Başlıyorum.
Hızlı ol. Ee, bi- bil- bildin.
Evet.
Nasıl bildin? Baktın mı?
Tekte mi?
Baktın mı?
Yo, hayır. Bakmadım.
Doğru söyle, yemin et.
Bir tahmin de sen yap.
Ee, bu?
Sıfır doğrun var. Ne oluyor?
Ya ama o blok değilmiş ki bu.
<laughs>
Komik mi sanıyorsun?
Ya şaka mı? Şakalandın dostum.
Kom- komik mi şimdi bu?
<laughs> Evet.
Komik mi şimdi bu? Başka ne komik biliyor musun?
Hayır.
領域展開。
Ne oluyor?
挙式紫。